Herkese merhaba. Bugün haşhaşlı revani yapıyoruz. Gerekenler 3 adet yumurtamızın üzerine 1 su bardağı yani 150 gram toz şekerimizi ilave edip güzelce çırpmaya başlıyoruz. Yaklaşık 4-5 dakika kadar çırpacağız. Evet, bu aşamada bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. En baştan eklemeniz daha iyi olur. Ben unuttuğum için bu aşamada ekledim. Çırpmaya devam ediyoruz. Çırpma işlemi yaparken devamlı aynı yönde çırparsanız çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Daha kolay oluyor. Hava kabarcıklarını söndürmemiş oluyoruz. Evet, bu kıvam yeterli. Şimdi 1 su bardağı süt yani 200 mililitre sütümüzü ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ 200 mililitre o da. Harcımıza karışana kadar çırpıyorum. Ardından 1 su bardağı irmik 140 gram, yarım su bardağı haşhaş 55 gram ve 1 su bardağı un ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu. Eklediğimiz tüm malzemeleri tekrardan çırpıyorum. Hiç topak kalmayacak şekilde. Yarım su bardağı yani 40 gram kadar daha un ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Toplamda 140 gram un kullandım. Evet, gördüğünüz gibi harcımız oldukça akışkan bir kıvamda. Normal kek hamurundan birazcık daha sıvı olmalı. Şimdi yağlayıp unladığımız kalıbımıza kek harcımızı döküyoruz. Evet, önceden ısıttığımız 170 derecelik fırına gönderiyoruz. Benim kekimin pişmesi yaklaşık 40-45 dakikayı aldı. Siz de mutlaka kontrol ederek pişirmelisiniz. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Evet, şerbetimiz için bir tencereye 1,5 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. 225 gram. Ardından 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Bardak ölçüm 200 mililitre. Toplamda 400 mililitre su koydum. Karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz ve kaynamaya başladıktan 10 dakika sonra altını kapatıyoruz.
Evet, şerbetimi ve fırından çıkan kekimi tamamen soğuttuktan sonra bir araya getiriyorum. Bir kepçe yardımıyla şerbeti her tarafına eşit olacak şekilde dağıtıyorum. İsterseniz biri ılık biri soğuk olarak da yapabilirsiniz. Ama ben ikisini de soğuk olarak kullanıyorum. Bu şekilde daha çok beğendim. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Şerbeti de tam olarak çekebilmesi için bir kürdan veya çöp şiş yardımıyla kekimizin üzerinde delikler açıyorum. Bu şekilde çok daha kolay emecektir şerbetini. Ve üzerine kapak kapatıp şerbetini çekene kadar dinlendiriyorum. Evet, yaklaşık 1 saat sonunda şerbetini güzelce çekti. Kek kalıbımı servis tabağıma ters bir şekilde çeviriyorum. Eğer dilerseniz bu tarifi klasik kare borcamda da yapabilirsiniz. Evet, üzeri için bir paket yani 75 gram toz krem şantinin üzerine yarım su bardağı soğuk sütümüzü ilave edip çırpmaya başlıyoruz. Krem şantiyi çırptığım ve revaninin üzerine kapladığım kısımlar maalesef çıkmamış videoda. Güzelce çırpıp kıvam aldıktan sonra krem şantinizi bir bıçak yardımıyla veya spatula yardımıyla revanimizin üzerine kaplıyoruz. Daha sonra ben Hindistan cevizi serptim. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Ama Hindistan cevizi de gerçekten çok yakışıyor. Şimdi dilimleyip iç kıvamını da görelim. Şerbetli olmasına rağmen gerçekten hafif bir lezzet oluyor. Eğer daha şerbetli bir tarif isterseniz şerbet ölçüsünü 2 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı su olaraktan değiştirebilirsiniz. Ama bu ölçülerle gerçekten çok hafif bir lezzet oluyor. Krem şantiyle çok güzel şerbet dengelemiş oluyor birbirini. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.